Merhaba sevgili dostlar, ben Veysel Ozdenk. Akıllı robot süpürge video serime devam ediyorum. Hatırlarsanız önceki videolarda kurulum aşaması ve haritalandırma aşamasını anlatmıştım. Sol üst köşedeki karttan da izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim üçüncü aşama olan haritalandırdığımız alanları program istediğimiz gibi ayırmadıysa odaları nasıl ayıracağımıza, nasıl isimlendireceğimize ve süpürmek istemediğimiz alanları nasıl kısıtlayacağımıza. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili dostlar, yeniden merhaba. Şimdi cihazımızı şöyle sahneye alalım. Daha sonrasında ise telefonumuzda kullandığımız program olan Mi Home programını açalım. Hatırlarsanız bir önceki videoda da cihazımız bu şekil bir harita çıkarmıştı. Şimdi ise odalara ilk önce tek tek isim verelim. Şöyle yakınlaştırıyorum. Daha sonrasında da sağ alt köşedeki harita yönetimine tıklıyorum. Ekranıma şöyle bir menü geliyor. Buradan da alan editörü bölümüne girin. Şöyle yaklaştırıyorum. Room dokuz odasını tıklayarak altta yer alan yeniden adlandır seçeneğini tıklıyorum. Daha sonrasında da bu Room dokuz odasına vereceğim isim listesi çıkıyor. Ben farklı bir isim vermek istiyorsam en alttaki ekle bölümüne tıklıyorum. Oda ismine de salon yazıp ok tuşuna basıyorum. Otomatik olarak haritada Room dokuz odası salon olarak isimlendirildi. Sıra geldi diğer odalardaki isimleri değiştirmeye. Room yedi odasına tıklayıp yine aynı şekilde altta yeniden adlandır bölümüne tıklıyorum ve ekrana gelen menüden de mutfağı seçiyorum. Mutfak da isimlendirildikten sonra ekranımızı, yani haritayı biraz daha yakınlaştırıyorum ve şu Room bir odasını seçiyorum. Ona da yeniden isim vererek hobi odası yazıyorum. O da kaydedildi. Şimdi gelelim Room beş, Room sekiz ve Room altı odalarını birleştireceğim. Burası bir koridor ve parça parça oda olarak görmüş. Size burada göstermem gereken önemli bir husus var. Bu üç odayı da seçerek sol alt köşedeki birleştire tıkladıktan sonra koridorumuzu birleştirelim dedik ama birleştirmedi. Hata olarak diyor ki iki tane bitişik odayı seçin diyor. Biz üç tane seçtik. Bu yüzden bunu kabul etmedi. Bunun için iki iki seçmemiz gerekiyor. Buradan da ben ilk önce Room beş ve Room sekizi seçerek birleştiriyorum. Daha sonrasında da birleştirme işlemi tamamlandıktan sonra Room sıfır oldu. Room sıfır ile Room altıyı da birleştirerek koridoru tek parça haline getiriyorum. İşlemimiz bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi artık koridorumuz Room sıfır yazıyor. Buradan da yine aynı şekilde Room sıfır odasının ismini de yeniden adlandır diyerek koridor ismini vererek kaydediyorum. Buradan da sol tarafa yaklaşıyorum. Dikkat ederseniz odanın biriyle koridor tam ayrılmamış. Bu Room dört bölümünün sağ taraftaki kapı olan kısmından itibaren kesmem gerekiyor. Bunun için de Room dördü seçtikten sonra sağ altta yer alan ayıra tıklıyorum. Ve bana odayı bölmek için nereden kesmem gerektiğini soruyor. Bunun için bir çizgi çizeceğiz. Ben de şu kapıdan itibaren aşağıya doğru bir çizgi çekiyorum ve alttaki ok butonuna tıklıyorum. Otomatik olarak orayı kesiyor ve bu Room bir ile diğer koridor kısmını birleştiriyorum ve artık tek parça koridor haline getiriyorum. Birleştirilmiş odamızın ismini Room bir olarak görüyor. Ve bunu da tekrardan yeniden adlandır diyerek ekle bölümünden yine koridor yazarak kaydediyorum. Sıra geldi diğer odaların işlemlerine. Sol alt köşedeki odayı seçiyorum ve alttan yeniden adlandır diyerek buraya da çocuk odası ismini veriyorum ve kaydediyorum. Sıra geldi son odamıza. Son odamızın şekli bayağı bir değişik duruyor. Süpürmesini istemediğimiz bir alan var. Burada ben süpürmesini istemediğim alanı kesmek istiyorum. Bunun için sağ alttaki ayırı tıklayarak kesmek istediğim alanı seçiyorum. Ok diyorum. Bölme başarısız olduğu hatası veriyor. Tekrar deniyorum. Yine aynı hatayı veriyor. E, bu durumda ne yapacağız peki? Ben şöyle bir yol düşündüm. Bunun için geri ana ekrana geliyorum ve buradan da tekrar harita yönetimine tıklıyorum. Ekrana gelen menüden de sanal duvarı kısıtlı alanı seçiyorum. Tekrar haritamıza geliyor. Yaklaştırıyorum ve yatak odası bölümünde de buraya bir sanal duvar ekliyorum. Şu şekilde çeviriyorum. Ok işaretiyle de uzatma, kısaltma ve döndürme işlemlerini gerçekleştiriyorum. Şu şekilde buraya girmesini engelledikten sonra sağ üst köşedeki tike tıklayarak buraya bir sanal duvar oluşturuyorum. Haritayı küçülterek bu sefer koridorda yer alan şu bölüme de bir kısıtlı alan, yani sanal duvarı ekliyorum. Şu şekilde yaklaştırıyorum. Boyutunu da ayarlıyorum. Yaklaştırıyorum, küçültüyorum ve aynı şekilde buna da sağ üst köşeden tiki tıklayarak duvara ekliyorum. Duvar eklendikten sonra şöyle tekrar haritayı küçültüyorum. Başka kısıtlı süpürmesini istemediğim bir alan var mı diye bakıyorum. Heh, hatırladım. Çalışma odası bölümünde haritalandırma yaparken hatırlarsanız şöyle bir alan vardı. Onu da ekrana getiriyorum. Şöyle hatırlamanız için. Şunun altına girdiği zaman cihazın çizilmesine ve cihaza zarar vermesine neden olabileceğini söylemiştim. Bu alanı da kısıtlama getirmek istiyorum. Bunun için alttaki seçeneklerden de kısıtlı bir alan ekle seçeneğini seçiyorum. Ekranıma şöyle bir kutu geldi. Bu kutunun da şeklini komodinin şekline ayarlayacak şekilde küçültüyorum. Daha sonrasında şekli veriyorum. Bu kutunun kenarındaki yeşil çizgiden de komodinin olduğu yere taşıyorum. Daha sonrasında da komodinin büyüklüğüne göre ayarlıyorum. Telefonun ekranın sağ üst köşesindeki tike tıklayarak burası artık süpürülmeyecek şekilde seçiliyor. Tekrar ekranı küçülterek geri ana ekrana gelerek yaptığımız işlerin kaydetmesini ve güncellemesini bekliyoruz. Artık cihazımız süpürmeye hazır hale geldi. Oda bölme, isimlendirme, birleştirme ile alakalı kısıtlı alanlara girme vesaire gibi konularla ilgili başka sorunuz varsa aşağıya yorum olarak yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bana destek olmak adına bu videoyu beğenebilir. Bu teknoloji çağında bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Bu video serimde bir sonraki videoda ise cihazınız yabancı dili konuşuyorsa, eğer güncelleme gelmiş, gelmişse cihazınızı nasıl Türkçe konuşacak hale getirebiliriz? Bunun sorusuna cevap arayacağız. Bunun videosunu paylaşacağım. Bir sonraki de videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.